Number One T V ekranlarına Patlıcan tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Biraz da şu slow video klibe değinelim. Şimdi albümlerde hızlı parçalar tabii ki ön plana çıkar her zaman.
Evet.
Fakat slow'ların ayrı bir yeri vardır.
Kesinlikle.
Senin albümlerdeki en güzel slow bu, sen buna video çekme kararı aldın. Biraz bunun hikayesine değinelim.
Bu dediğin gibi en çok sevdiğim şarkılardan biriydi. Bir de ilk stüdyo tecrübemin olduğu şarkı. Yani albüme başladık. İlk bunu okuduk, mixlendi.
Aa, süper.
O yüzden benim için özel, önemli bir yeri var. Yani ilk bebek gibi bir şey.
Hı hı. <laughs> Süper.
Arkadaşlarım da en çok bunu seviyordu. O yüzden kliplenmesini istedim.
Hı hı.
Bunu da Deniz Akel çekti. on altı milimetre formatında film çektik.
Hmm.
İşte gördüğün gibi gelinlikler içerisinde, üzgün beyazlar içerisinde.
Beyazlar içerisinde yine. <laughs>
Gelinlik de teyzemin gelinliği. Çok özel, evet.
Aa, süper. Çok güzel bir şey bu.
Güzel, özel bir çalışma oldu. Beğenildi bayağı, sevildi.
Hı hı. Ve bunda anladığım kadarıyla senin müdahalelerin biraz daha mı fazla oldu birincisine göre?
Evet, daha çok oldu. Bundan sonra da müdahalelerim devam edecek.
<laughs> Çok iyi. Biraz böyle oluyor değil mi? İşin içerisine ilk girdiğin zaman biraz daha insanlar seni yönlendiriyorlar.
Tabii. İlkinde hiçbir şey farkında olmadan tamam deyip ve her şey. İkincisinde biraz daha, üçüncüsünde artık bunu çekiyoruz, bunu giyiyorum. Bu şarkıyı söylemek istiyorum.
Beşincisinde sen yönet. <laughs> Beşincisinde sen yönetmen oluyorsun mesela.
Esasında var öyle isteğim, biliyor musun? Geçen Serdar'la karşılaştığımızda dedim ki ben çeksem olmaz mı deyip o da güldü ama neden olmasın?
Hı hı. E, tabii ki aslında olabilir.
Sanatçılardan çok çeken var.
Çünkü bu işin içerisinde çok fazla olan insanları görüyorsunuz.
Evet.
En son örnek Mahsun Kırmızıgül bu sene yönetmenlik yaptı yani.
Evet, evet, evet.
Çok enteresan şeyler bunlar.
Bir de şarkının sözünü müziğini sen yazıyorsun, hissediyorsun, şarkıyı yapıyorsun, e, müziği yapıyorsun. Klip de aklında canlanıyor. Bambaşka bir şey çekilince çok da mutlu olmuyoruz açıkçası.
Canlanıyor değil mi? Hmm. Aslında işin içerisinde olan insanların biraz daha yönelmesinde ve yönlendirmesine fayda var.
Kesinlikle.
Kesinlikle bunun da cevabını aldık senden. <laughs> O zaman yine güzel bir video ile devam ediyoruz. Burak Kut. Onu da seviyorsun. Ya tam sana özel playlist olmuş. <laughs>
Slow şarkısı mı hızlısı mı geliyor?
Sence?
Komple mi yoksa slow olan?
Slow, slow'la, sonbaharla devam ediyoruz.
Tamam, Melekli klip.
Yine benim en fazla sevdiğim slow parçalardan bir tanesi. Çok da mutlu oldum.
Kesinlikle güzel.
Yeniden piyasaya döndü. Çok da güzel bir albüm yaptı.
Çok iyi oldu, evet.
Evet, bence de bekliyormuşuz zaten ki ben bayağı bir dinledim.
İyi müzisyen solistlerden biri. En güzeli bu zaten, müzisyen solistler.
Hı hı. Çok doğru söylüyorsun. O zaman Burak Kut'u birlikte seyredelim. Daha sonrasında Patlıcan tüm hızıyla kaldığı yerden devam edecek.